Evet arkadaşlar, bugün yumurtaları kuluçka makinesine koyduğumuzun yirmi birinci günü. Ee, şimdi açıyorum makineyi. Bakalım çıkımlarımız nasıl olmuş. Bismillah. Şöyle bakalım. Maşallah. Fena değil. Şöyle arkalara da bakalım. Şimdi sayalım bunları. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Bu arada arkadaşlar merak ediyorsanız ne yumurtaları var diye. Bunların, e, hemen hemen yarısı Wyandotte, e, G S G Wyandotte ve Silver Wyandotte yumurtasıydı. E, bir kısmı Türken Kel tavuk yumurtasıydı. Bir kısmı da, e, mavici Americanos yumurtasıydı. Şimdi kaç tane oldu? iki, dört, altı tane. altı, yedi, sekiz, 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 dokuz, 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 şuradan da dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on beş, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. İki tane var burada. Evet, başka var mı? Başka şu anda daha çıkmaya çalışanlar var. Onlara ben bir yardım edeyim arkadaşlar. Daha evet. Şu çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir tanesi çıkıyor. Şöyle kabuğunu kıralım. Evet arkadaşlar. Şuna şöyle kabuğunu kırarak yardım edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şöyle bunu bu kadar çıkarsak. Bu tam gelişmemiş herhalde ya. Evet. Gelişmiş mi? Dur bakayım. Bunun ayak. Evet arkadaşlar, bu tam gelişmemiş mi acaba derken. Evet. İnşallah bir şey olmaz. Başka yardıma ihtiyaç var mı? Evet. Daha çıkacaklar var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle çıkanları ayıralım. Kırıkları.
Evet, şu anda devam ediyor çıkımlarımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bir gün daha beklesin. Bakalım ne olacak. Şöyle kapatalım makinemizi. Şimdi makinemiz hakkında biraz bilgi veriyorum arkadaşlar. Makinemiz e, servo yüz yirmi beşlik ama yüz yirmi beşten yumurta almıyor tabii ki. Yani ortalama yüz civarı yumurta alıyor. Şimdi e, ben çok araştırdım piyasayı. Bu kuluçka makinesi almadan önce. Tabii ki piyasada çok ünlü markalar var. E, Cimuka gibi, e, diğerleri gibi pahalı markalar var. Ama tabii ki bütçe meselesi bu. E, benim tek korkum e, bu nem olayı ve ısı olayıydı. E, servo'nun fiyatı da uygundu. Sahibinle aradım, önce konuştum. E, bilgi aldım. E, bu nem konusunda aynen dedikleri gibi e, nem konusunda sıkıntı yaşamadım. E, şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu yirmi bir gün süresince sadece bir kere su ekledim. Yani içindeki suyu e, şurada görü-, görüyorsunuz arkadaşlar. İçindeki tabloya su ekledim. Sadece bir kere su ekledim. Başka da e, nem konusunda e, problem yaşamadım. E, yaklaşık elliye yakın yumurta vardı. E, koydum makineye. Bunların yirmi sekiz tanesi çıktı yirmi bir gün sonunca.
E, gördüğünüz üzere. E, daha çıkımlar devam ediyor arkadaşlar içeride. Ben kapattım makineyi. Şu anda derecesi tekrar e, otuz yedi nokta sekize doğru geliyor yavaş yavaş. Yarın tekrar bakacağım. Herhalde yarın da birkaç tane daha çıkım alırım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.